Merhaba, ben Şafak Aktan. Polymerupdate Türkiye'ye hoş geldiniz. Ücretsiz petrokimya haberleri sunan dünyanın ilk ve tek TV ağı Polymerupdate Türkiye TV izliyorsunuz. Aşı üreticisi Moderna'nın geliştirdiği aşının salgınla mücadelede %94,5 etkili olduğunu açıklamasının ardından piyasalarda oluşan iyimserlikle birlikte pazartesi günü ham petrol fiyatları yükseldi. Vadeli Brent petrol 1,04 dolar artışla varil başına 43,82 dolar olurken vadeli Batı Teksas petrolü ise 1,21 dolar artışla varil başına 41,34 dolar seviyesinden işlem gördü. Pazartesi günü CIF Kuzeybatı Avrupa bazında nafta fiyatları metrik ton başına 8 dolar artarak 366 dolar seviyesinde kaydedildi. Geçen hafta Avrupa'da spot propilen fiyatları enerji fiyatlarındaki artışlarla birlikte yükseldi. Canlı alım ilgisi ve bölgede polipropilen talebinde ve fiyatlarında görülen artışlar da spot propilen fiyatlarını etkiledi. Yüksek enerji fiyatları ve sınırlı arzın etkisiyle Avrupa'da geçen hafta spot etilen fiyatlarında da artış kaydedildi. Bölgede polietilen fiyatlarının yükselmesi de bu artışı destekledi. Geçen hafta enerji ve etilen fiyatlarındaki artışlara rağmen Türkiye'de CFR bazında yüksek yoğunluklu, alçak yoğunluklu ve lineer alçak yoğunluklu polietilen fiyatları yatay yönlü hareket gösterdi. Türkiye'de CFR bazında polipropilen fiyatları ise geçen hafta yukarı yönlü seyir izledi. Bölgede talebin güçlü olması ve enerji ve propilen fiyatlarının artması polipropilen fiyatlarının artmasına yol açtı. Diğer yandan geçen hafta Türkiye'de CFR bazında PVC fiyatları ise devam eden arz sıkışıklığının etkisiyle yükselişi sürdürdü. SABIC UK Wilton krakerini Kasım ayının ikinci yarısında faaliyete geçirmeyi planlıyor. Söz konusu kraker bakım çalışması nedeniyle Eylül ayının son haftasında kapatılmıştı. Wilton'da yer alan krakerin yıllık 865 bin metrik ton etilen, yıllık 415 bin metrik ton propilen ve yıllık 100 bin metrik ton bütadien üretim kapasitesi bulunuyor. Günlük fiyat değerlendirmeleri ve güvenilir petrokimya haberleri için Polymer Update'e abone olmayı unutmayın. Son 20 yıldır Asya'nın bir numaralı piyasa istihbarat şirketi olarak Avrupa'da yakın zamanda açtığımız ofisimizle birlikte petrokimya sektöründe dünyanın önde gelen piyasa istihbarat şirketi olma yolunda emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Aynı zamanda polimer alım satımlarınızı kolaylaştırmak için akıllı telefonlarınızda kullanabileceğiniz Polymer Exchange'i indirerek plastik ham madde sektöründe faaliyet gösteren 12.000'in üzerinde kullanıcıya katılmanızı tavsiye ediyoruz.
Daha fazlası için haftalık haber videolarımızı takip edin. Bugün 17 Kasım Pazartesi, Şafak Aktan'ı dinlediniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Facebook.com/polymerupdate adresinden Facebook hesabımızı ve @polymerupdate adresinden Twitter hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca plastik ve petrokimya sektörüne yönelik en son haberler için YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı da unutmayın.